Sen zavallı patateslere ne yapmaya çalışıyorsun öyle?
Ne fark eder? Sonuçta onlar eziyet çekiyorlar.
Bak. Böyle yarım daire şeklinde kalın kalın kesersek... Ha?
Lütfen yorulmayın, ben devam ederim.
Tamam. Hah, aynen böyle.
Serkan uyuyor mu?
Mışıl mışıl.
Mithat da bütün gece uyumamıştır.
Ee, şimdi sıra soğanlarda. Onları da küp küp doğruyoruz.
Çok yorgun olmalı.
Gözlerin yanmasın diye soğanları soyduktan sonra suyun içine koyman lazım. Hı, tamam.
Şey, nerede olduğunu, yani Mithat'ın...
Kocanı bu kadar merak ediyorsan sen neden aramıyorsun?
Ee, şey, ben çünkü... E,
Aa, ikiniz de birbirinizle ilgili her sorumda kekemeye dönüşüyorsunuz. Neler oluyor kuzum?
beni Fas'ta öldürtmeye çalışan da üvey kız kardeşim Nil'di.
Serkan'ın annesi mi?
Evet. Benim Fas'ta kaldığım süre içinde kocamla evlendi. Kızım onun ellerinde kaldı. Hala da onda.
Sen ne büyük acılar yaşamışsın. İstersen devam etmeyebilirsin.
Yok, anlatmak istiyorum. Bilmeniz gereken başka şeyler de var.